Selamlar. İlk vlog denememi yapıyorum. Aslında ilk değil, daha önce de denemiştim. Bu e, Ramazan bayramında. Ama birleştiremedim, bir uyduramadım, beceremedim. O yüzden olmadı. Şimdi ikinci vlog denememi yapıyorum. E, bugün on dokuz Mayıs. Bayramınız kutlu olsun öncelikle. Üç günlük bir tatilimiz var. Ve ben de bu tatilde böyle peşi sıra kitap okuyayım dedim. E, şu anda bunu okuyorum. Barbarları Beklerken, Coetzee'den. Bunu zaten göstermiştim. Kitap kulübü kitabımız. Ee, aslında geçen haftalarda konuşacaktık. Geçen hafta aynen. Ama e, herkesin gündemi seçim olduğu için ve kimse odağını veremediği için e, kimse de buluşmak istemedi yani. O yüzden erteledik. Ama ben bugün bu kitabı bitirmek istiyorum. Yani seçim sonrasını erteledik artık, yirmi sekiz Mayıs sonrasına. Bugün bitirmek istiyorum ki diğer kitaplarımı okuyayım bu tatil boyunca. Böyle. Şimdi saat beş. Buna başlayacağım ve oturup hepsini okumaya çalışacağım. Yaklaşık böyle yüz elli sayfa falan kalmış. <laughs> Zaten kitap iki yüz sayfa. Kahvemi de demledim burada. Bunu çeviremediğim için gösteremiyorum. Böyle. Görüşmek üzere diğer videolarımda, vloglarımın içindeki videolarda, diğer kitaplarla. Selamlar. Kitabımı bitirmek üzereyim. kırk sayfam kaldı. Ya da gezintiye çıkarmam gerekiyor. Onu gezdirip geleceğim. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz? Gezmeye. Evet. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Selamlar. Şimdi döndüm. kırk sayfam kaldı. Yemek yapacağım. Yemek yaparken tabii ki kitap videoları izliyorum. Ee, şu anda Ebru Aykaç'ı izliyorum. Yeni bir video yüklemiş. Ama bunu çeviremiyor muyum ya? Böyle göstereceğim. Ebru Aykaç'ı izliyorum. Sonrasında yemek olurken de kalan kırk sayfamı bitireceğim. Sonra akşam da başka bir kitaba başlarım diye düşündüm. Böyle. Görüşmek üzere.
Selamlar tekrardan. Şimdi kalan kırk sayfamı yemek olurken okuyacağım. Sonrasında da akşam böyle birkaç tane alternatifim var. Onlardan kitap seçeceğim. Belki onu da çekerim. Bakalım bu vlog işini becerebilecek miyim? Ee, sonra aslında böyle şu anda işte akşam kaç? dokuza geliyormuş. Normalde hani, e, tatil olduğu için böyle hani yemek yaparken kitap okuyabiliyorum falan ama işten sonra hiç enerjim olmuyor. Çok akşama kalıyor ya da hani işi direkt bitirince böyle belki yarım saat, bir saat okuyabiliyorum. Ama onun dışında çok büyük yorgunluk olduğu için genelde bu saatlerde kitap okuyamıyorum. Gece yatarken falan okuyabiliyorum. Ee, öyle. Şimdi kırk sayfayı bitireceğim. Sonra tekrar görüşmek üzere. Selam. Şimdi kitap seçmeye geldim. Ee, burada okumadığım kitaplar var. Onları buraya koyuyorum. Ee, bir de salonda duruyorlardı. Şimdi onları buraya getirdim. Böyle. Bunları buraya sığdırmaya çalışacağım. Ve bir kitap alışverişi yapacaktım. Ama ondan önce bir bakacağım kaç tane okunmamış kitabım var diye. Sonra da kitap seçeceğim. Bu tatilde okumak için. Gerçi iki gün kaldı şimdi tatilde. Bir bu akşam okurum. Onunla birlikte seçeriz. Bir tanesi bu. Çok okumak istediğim kitaplardan. Alışveriş videomda göstermiştim. Gösteri toplumu. Sonra çok okumak istediklerimden biri Kozmos. Bunu da göstermiştim. Ondan sonra Feminizm var. Onu da, e, yakın dönem okuma planında göstermiştim. Şu. Bunu çok okumak istiyorum. İnce Mehmet'i çok okumak istiyorum. O da burada. Sonra <laughs> bakalım hangisini seçeceğim. Bir arkadaşım bana hediye almıştı. Saramago'nun Körlüğünü.
Bunu okumak istiyorum. Hala okumadığımı fark ettim. Biraz oldu bana hediye alalı. Bugün hatırlattı da ondan aklıma geldi. <laughs> Böyle. Başka şu şeyi de çok okumak istiyorum. Belki bunları araya alırım. Şu ikisini. Bir Tezer Özlü'nün Çocukluğun ıı, Soğuk Geceleri. Bir de Ömür İklim Demir'den Muhtelif Evhamlar kitabı. Bunları ben uzun süredir okuyamıyorum. Çünkü Mayıs'ın başında Mersin'e gittim. Gölcük'e gittik bir de ailelerimizi ziyarete. Ve uzun sürdü. Orada hani yanıma almıştım. Çok ince oldukları için hani fırsat buldukça belki işte gece falan okurum diye ama asla ve asla fırsat bulamadım. Hiçbir şey okuyamadım. Sonra da işte seçim meçim derken şu anda işte on dokuz Mayıs. İki kitap okudum bu ay. Yine çok şükür diyorum <laughs> buna da. Çünkü çok korkunç bir yoğunluk ve gündem vardı açıkçası. Böyle bir de e, Mersin'den çocukluk kitaplarımı, çocukluk değil de gençlik daha doğrusu kitaplarımı buldum. Onlardan birkaç tane getirdim. Ee, okumadıklarım da birkaç tane var. Annemden aldığım. Onları da okumak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burayı bir düzenleyeceğim. Sonra kitap seçerken de yine size anlatırım hangisini seçtiğimi. Selamlar. Şimdi bitirdim e, düzenlemeyi ve şu arka tarafa okumayı çok fazla istediğim kitapları koydum. Böyle çok can attığım, okumak için sabırsızlandığım. Bir kısım kitap da aslında bir dönem çok okumak istediğim ama şu anda bu o heyecanımın kaçtığı kitaplar ya da bazıları işte birkaç yıldır bekleyen kitaplar. E, onları da bir yere ayırdım. Yani önüme ayırdım şu anda. Başka bir yere koyacağım. E, bunları da dün bir video izledim. E, Canan Hande Uğur'un videosunda kitap çekilişi diye bir şey. E, orada gördüm. Okumadığı, uzun süredir okumadığı ve okumasının işte okumak istediği kitapları aslında şeye koyuyor. Bir işte çekilişe koyuyor ve çekerek oradan random şekilde alıp e, çıkan kitabı okuyacağını söyledi. Çok ilgimi çekti bu fikir. Bence çok mantıklı. Ben de bu uzun süredir bekleyen ya da hevesimin <laughs> kaçtığı kitapları o yönteme çevireceğim. Ayda bir tane mesela böyle bir kitap okuyabilirim diye düşündüm. O yüzden onları ayrı yaptım.
Böyle o kadar çok bekleyen kitaplar var ya, var ki mesela bu Feodal Toplum'dan yirminci Yüzyıla. Bunu çok merak ederek almıştım üniversitede. Hiç unutmuyorum. Birkaç defa da başladım. Hatta üç dört defa başladım yani. Bir şekilde bir okuyamadım. Bu kaldı. Buralarını Yoda yemiş. Bunu mesela çıksa okurum. Çıksa okurum bu çekilişten. Ama alıp okumam. <laughs> Öyle bir kitap. Sonra mesela şu kitap. Hamit Bozarslan'ın. Üniversitede iki kitabını almıştım. Bir kitabı daha vardı bende. Onu okudum. Yine ağırdı biraz. Orta Doğu Bir Şiddet Tarihi. Bunu da Yoda yemiş. İğrenç bir halde kitap yani. Arkasını da yemiş. <laughs> Ama okunması gereken yerleri yememiş. Neyse ki. Bu kitap bir de mesela çeviri. Hamit Bozarslan Fransızca yazıyor. Bir de böyle karışık bir konuda çeviri bir kitap okumak aslında riskli. Muhtemelen bu da bana ağır gelecek bu kitap ama en azından çekilişten çıksa başlarım. Ağır gelirse bırakırım. <laughs> Öyle ya da mesela Can Yayınları'nın on T L kampanyası vardı geçen sene. Oradan aldığım bazı kitaplar var. Sizin hiç babanız öldü mü? Ya da işte mesela Yiğit Bener'in, şu an bulamadım nerede, Kusursuz Gezintisi var. Mesela İlber Ortaylı'nın kitabını almışım. Atatürk. Bilmiyorum bunu okur muyum? <laughs> Okurum belki de. Bilmiyorum, çıkınca bakarım çekilişten ama şu an olsa mesela almazdım. O zaman almışım herhalde, yine üniversitede mi aldım? Hiçbir fikrim yok. Mezunken de almış olabilirim. Ee, böyle. Onun dışında mesela başladığım ve çok ağır gelen kitaplar var. Mesela bu videomda bahsettiğim Bildiğimiz Dünyanın Sonu. Buna başladım ama aşırı ağır yani bu kitap. Devam edemiyorum. O yüzden bunu mesela bırakıyorum. Bu çekilişi almadım. Ya da şu kitabı çok merak ederek gene aldım ve çok hevesle başladım. Kapitalizm, Arzu ve Kölelik. Ama bu da çok ağır ki bunun bir bölümünü okudum. Ee, ama çok ağır geldi bana. Bunu da bırakıyorum bir süre. Böyle kitapları ayırdım, düzenledim. Şimdi okumak istediğim, yani bu bugün başlayacağım kitabı seçeceğim. Bakalım nasıl seçeceğim. Yine görüşürüz. Seçince haber veririm okurken gene. Selamlar. Feminizmi seçtim. Bu yüz kaç sayfa? yüz elli sayfa. Şimdi başlayacağım. Şu an saat on bir falan, on bir buçuk belki. Kaner saat kaç?
Acelesi yok. Hmm. Sonra da İnce Mehmet'e başlayacağım. Bu bitince.
yirmi beş var on iki.
Hmm. on bir buçuk. Selamlar. Bugün cumartesi öğleden sonra saat üç. Ancak şu anda oturabiliyorum. Bunu seçtiğimi söylemiştim galiba dün akşam. Ee, bunu okuyacağım. Dün bir yirmi sayfa falan okudum. Bayağı sevdim. Ee, dilini yani sevdim. Daha hiçbir şeye giremedik ama bugün bunu okuyacağım. Bakalım. Umarım bitiririm. Birazcık bugün geç kalkabildim. Yoda ile biraz dışarı çıktık. Sonra kahvaltı, ev işleri derken bu saat oldu. Şimdi biraz okuyacağım burada. Görüşmek üzere gene. Selamlar. Yoda, Yoda ile gezdik geldik. Şimdi kitap çok iyi gidiyor. Harika bir kitap. Çok mutluyum okuduğum için. Şimdi yemek yapacağım gene. Yemek aralarında da burada hep kitap okuyorum. Masada. Yine okuyacağım. Okurken de çekerim. Görüşürüz.
Selamlar. Yine balkona çıktım kitap okumak için. Şimdi yemek yaptım. Ondan sonra biraz dinlendim. Kitabım çok iyi gidiyor. Bunu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Şimdi yemeğe kadar böyle bir, bir saatim var. Bir de Yoda'yı çıkarana kadar. O sırada kitap okuyacağım balkonda. Ee, birazcık hava bayağı güzel İzmir'de. Sabah çok esiyordu balkon. Ama şimdi bayağı iyi. Böyle olunca yaz gelince balkonda kitap okumayı bayağı seviyorum. Hmm, kamera çok sallanmıyordur umarım. Böyle. Aslında hafta sonları daha çok vaktim oluyor normalde ama şu anda partnerim hasta olduğu için tüm işleri ben yapıyorum. O yüzden biraz az zamanım var. Ondan böyle araya sıkıştırmaya çalışıyorum. Normalde hafta sonları aslında böyle hani koltuğa oturup iki üç saat kesintisiz okuyorum. O, o beni çok dinlendiriyor. Ama şu anda böyle bulduğum aralıklarda okumaya çalışıyorum. Böyle. Şimdi gene okuyacağım. Tekrar görüşürüz sonra. Selamlar. Cumartesi günündeyiz gene. Saat on bir şimdi. Size çok gerçekçi bir video çekeceğim. Ee, ve siz de yapıyor musunuz merak ediyorum. Şimdi kitabımda böyle altmış sayfam falan kaldı. Ve, e, bu bugün bitsin istiyorum. Böyle yarın uyandığımda hani böyle fresh bir uyanış olsun istiyorum. Ve bu kitabımın kalan sayfa sayısıyla çok alakalı oluyor. O yüzden, e, şimdi çamaşır attım. Gece bazen böyle hani bir buçuk saatlik falan çamaşır atıyorum. Tabii yıkanması gerekiyorsa. E, ki uyumayayım ve kitabımı bitireyim. Böyle. Siz de bunu yapıyor musunuz? Şimdi oturup bunu okuyacağım. Sonra Yoda'yı belki çıkarırım. Yoda uyuyor. Bakalım. Bayılmış. Görüşmek üzere tekrar.
Selamlar. Kitabı bitirdim. Çok çok güzeldi. Yine aylık okumalarımda anlatırım. Çok beğendim. Ama son sözü yoktu. Bu beni biraz üzdü. Yani iyi ki bunu seçmişim ve okumuşum. Saat bir oldu. Şimdi yatacağım. Yarın da muhtemelen eee, Yaşar Kemal'e başlayacağım. Hoşçakalın. Yarın görüşmek üzere inşallah. Selamlar, günaydın. Ee, bugün pazar günü. Muhtemelen akşama doğru bu videoyu kapatacağım. İlk inşallah yükleyeceğim vlogumu. Biraz böyle baktım, e, çektiğim partlara. Çok fazla konuştuğum yok. Çok az var. O yüzden bugün daha çok konuşmayı planlıyorum. Şimdi kahvaltı yapacağım. Ee, sabah da Yoda'yı gezdirdim. O yüzden yani hiç kitap okumadım. Onu demeye getiriyorum. Ee, öğleden sonra kitap okuyacağım. Hatta belki dışarıda okumak istiyorum. Çünkü partnerim hasta olduğu için uzun süredir evdeydik. Sonra bir haftadır hani hiç dışarı bir yere çıkmadık diye hatırlıyorum. O yüzden bir ben tek başıma çıkacağım. O biraz daha iyileşti çünkü şu anda. Belki orada kitap okurken çekerim gene. Bir de bugün video çekmeyi planlıyorum. Kahvaltımı yapacağım. Kahve yaparken ve kahve içerken de sohbetli bir video çekeceğim. Sonra da yeni kitabıma başlayacağım. Onu da anlatırım. Hoşça kalın.
Hello'lar tekrardan. Şimdi kahvemi aldım geldim. Ee, şey kitabın çok ses var, çok özür dilerim. Ee, videodaki kitapların seçimini yapacağım. Aslında aklımda var ama birkaç tane unutmuş muyumdur diye bir kütüphaneme bakacağım. <laughs> Benim kütüphanem burası. Benim bir kütüphanem yok, yani kitaplığım yok. Ee, yeni bir tane aldık. Yeni kitapları koydum. Onu bir önceki gün ya da iki önceki gün göstermiştim. Ee, ama başka yok. Çünkü hep böyle üniversitede kütüphaneden aldığım, okuduğum için, sonra aldığım kitaplar taşınırken bir yerlere gitti. Hiçbir fikrim yok nereye gittiğine dair. Ee, işte yurtta kalıyordum en başta. Sonra iki tane ev değiştirdim. Bu üçüncü evim. Ee, ve yani her ev <laughs> değiştirdiğimde kitaplarım gitti, verdim. Ben o yüzden hiç şeyim yok yani. Son belki bir buçuk değil. iki bin yirmi birden itibaren, belki iki bin yirmi sonlarından itibaren hani aldıklarım var ama onlarda da aslında çoğunu böyle çok sevmediysem, e, veriyorum ya da böyle ikinci elde çok şey, e, cüzi bir miktarda satıyorum. O yüzden büyük bir kitaplığım yok açıkçası. Ee, burada, buradakiler var. Ama şimdi almayı düşünüyorum. Çünkü böyle bunların üst üste yığılması beni bir tık rahatsız ediyor. Camlı ve kapaklı bir kitaplık almak istiyorum. Çünkü Yoda kitaplarımı yemeye başladı. Alt raflardakileri çekip yiyor, kapaklı değilse. E, o yüzden köpüşümüz yani Yoda. O yüzden öyle bir isteğim var. Sonra tekrar buluşuruz. Selamlar. Kafede hmm, İnce Mehmet'e başladım. Bayağı bir okudum. Çok güzel gidiyor. Şimdi Yoda'yı oynamaya getirdik.
Selamlar. Şu anda pazar gecesi. Biraz önce bugün çektiğim videoyu editledim. Onu koydum. Ee, ve vloglarımı birleştirdim. Bu, bu da kapanış videosu vlogumun. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sanırım bu işi becerdim gibi ama epey zor. Ee, yani ilki de zor olabilir, bilmiyorum. Yorumlarınızı merakla bekliyorum vlogum hakkında. <laughs> Ee, fazla gereksiz olan yerler var mı? Az bulduğunuz yerler var mı? Merak ediyorum. İlginç bir işmiş ve zor bir işmiş açıkçası. Eğer seçime kadar oy, oy <laughs> seçime kadar video çekemezsem, ki muhtemelen çekemem, oy vermeyi unutmayın. Lütfen, lütfen oy verin. Hoşçakalın. Bir de sandıklara gidip oylarınızı sayalım. Takip edelim. Hoşçakalın.